Göz kapağı estetiği operasyonları öncesi hastanın değerlendirilmesi oldukça önemlidir. Hasta değerlendirilmesinde hastanın kendi yüz içi değerleri mutlaka göz önüne alınmalıdır. Burada yüz içindeki gözlerin anatomisi, göz kapaklarının yerleşimi ve harmonisi bize büyük ipuçları verir. Göz ameliyatına başlamadan önce mutlaka bir anestezi konsültasyonu, değerlendirme yapılır, rutin kan testleri tamamlanır ve aynı gün içinde işlem tamamlanır. İşlem üst göz kapakları yaklaşık 45 dakika 1 saat, alt göz kapakları da bu işleme eklenecekse yaklaşık olarak 1,5-2 saat kadar bir süre almaktadır. Üst göz kapaklarında biriken fazla deri, yağ dokusu anestezi altında kolayca alınır. Eriyen dikişler ya da birkaç tane alınan dikiş konulabilir. Alt göz kapağı da özel bir önem arz eder. Burada tecrübe oldukça önemlidir. Genellikle fazla biriken torbalanmalar, yağ dokuları, biriken sarkan deriler fazla olmamak kaydıyla alınmalıdır. Alt göz kapağı iki şekilde yapılır. Genellikle 20-30 yaşındaki genç gruptaki insanlarda gözün iç kısmından lazerle açılarak gözaltı torbaları iz bırakmadan alınabilir. Daha ileri yaş gruplarında kirpik altı kesiyle buradaki torbalanmalar, fazla deri rahatlıkla çıkarılabilir. Aynı gün içinde hastayı da taburcu etmek mümkündür.